Para yok. 4 öğrenci birleşmiş evde kalıyorlar. Ver bizim bu 850 lirayı. 3200 kiranın bir kısmı çıksın. Bu para yok. Bu konuda kanun teklifi verdik, bekliyor. En önemli şeydir. TÜRGEV'in, TÜGVA'nın kamu yararı diye verdiğiniz yandaş vakıfların yurtlarına öğrenci başına 800 lira verdiğiniz desteklemeyi özel yurtta kalan öğrenci ya da kirada kalan her bir öğrenci için de vermelisiniz. Mantık ne diye sorduğunda TÜRGEV, TÜGVA yurtuna, KYK yurduna yük olmuyor ya, o parayı buraya veriyorum diyor. Bu çocuk da olmuyor. O parayı buraya vermen lazım. Bunu son derece önemsiyoruz. Bu konuyu kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Ayrıca iktidarımızın ilk yılında, yani 13. Cumhurbaşkanı ne yapacak? Birçok iş yapacak ama ilk iş. Tırrrr, çağır evladım TOKİ Başkanı'nı. İlk telefon. TOKİ Başkanı'na ilk talimat. Her yere bomboş duran yalan yanlış projelerle uğraşma kardeşim. Okulların yakınına Cumhuriyet yurtlarını yapın. Bir yıl içinde istiyorum. İlk telefon 3 milyon 800 bin öğrenci varsa 3 milyon 800 bin öğrencinin kalacağı yurtlar yapılacak. Bugün sadece 724 bin öğrenciye bu imkan veriliyor. İktidarımızın ilk telefonu TOKİ Başkanlığı'na, ilk talimat Cumhuriyet yurtları olacak. Biz o yapıyla mı uğraşacağım, bu yapıyla mı uğraşacağım değil. Pozitif siyaset anlayışının gereği bu öğrencilerin yurdunu devlet yapacak. Ayrıca ikinci öğretim için harçlar hala kalkmadı. Korkunç da zamlandı. İkinci öğretimin harçlarının da kaldırılmasıyla ilgili kanun teklifimizi meclisin açıldığı ilk gün tekrar gündeme getirmek ve gruplardan bu konuda destek isteme noktasında kararlıyız.